Sen hep Purvi'yi sevdin. Hayır yeter.
Ovi, lütfen.
Benimle evlendin ama beni hiç karın olarak kabul etmedin. Her şey için teşekkür ederim.
Şimdi birlikte yemin edeceğiz. Hastalıkta ve sağlıkta birbirimizin yanında olacağız. Evden ayrılalı 6 ay oldu. Nasıl olduklarını merak ediyorum. Her şey aynı mı? Yoksa ben gittikten sonra her şey değişti mi?
Purvi. Purvi.
Baş Tacım yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.